Bugün 29 Ekim 2025. Cumhuriyetimizin 102. yılı başta Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bu ülkeyi bize armağan eden herkesi saygı ve minnetle anıyorum. Onlar olmasaydı şu anda bu konuları hiçbir şekilde konuşamazdık. Bugün iOS 26.1 Release Candidate yani RC sürüm, yayınlanmaya aday sürüm yayınlandı. Gün olarak ve saat olarak geç kalan bir güncelleme. Aslında ben bu güncellemeyi pazartesi günü bekliyordum. Ya da salı günü gelse bile saat 20 ya da 22 gibi gelir diyordum. Fakat öyle olmadı. Biraz geç geldi. Bu güncellemenin geldiğini bana haber veren abonelerime de ayrıca teşekkür ediyorum. Bu arada 7000 aboneyi de geçtik. Desteğiniz için, vakit ayırıp videoları izlediğiniz için, kanala üye olduğunuz için, katıldığınız için teşekkür ediyorum. Güncelleme ekranında RC olarak kısaltılmamış, Release Candidate olarak uzun uzadıya yazılmış. Release Candidate yani RC sürüm ne demektir diye soracak olursanız eğer, bu güncellemeler yayınlanmaya aday sürümlerdir. Yani bir aksilik çıkmazsa birebir bugün telefonlarımıza kurduğumuz bu güncellemeyi haftaya 26.1 tam sürüm olarak göreceğiz. Eğer bir fark olursa haftaya yeni bir yama güncellemesi beta kullanıcılarına da gelecektir. Eğer bir fark olmazsa bir beta güncelleme gelmeyecektir. Yani şu anda Release Candidate güncellemesini kurduysanız bir fark olmazsa bir hafta önceden tam sürümü kurduğunuz demektir. Eğer bir fark olursa size yama güncellemesi gelecektir. Şunu da yapabilirsiniz. Şu anda Release Candidate yani RC sürümü hiç kurmayıp beta güncellemeleri kapatın ve haftaya 26.1 tam sürümüyle size gelsin. Bu güncellemenin büyüklüğü benim iPhone 15 Pro'mda 8.25 GB büyüklüğünde. Sizin kullanmakta olduğunuz iPhone modeline bağlı olarak veya iPhone'da yüklü olan iOS sürümüne bağlı olarak bu büyüklük değişiklik gösterebilir. Derleme numarasının sonunda bir harf bulunmuyor. Bu demek oluyor ki aslında bir fark olmazsa birebir bu güncelleme tam sürüm olacak. Apple Music uygulamasında bulunan bu Auto Mix özelliği artık AirPlay destekliyor. Apple Music kullanırken, müzikler müziğe geçiş yaparken sizin için DJ efektleriyle kendisi Apple Music geçiş yapabiliyor. Düşük band bağlantılarında, FaceTime aramalarında ses kalitesinde bir iyileştirme bu güncelleme içerisinde mevcut. Ayarlar, ekran ve parlaklık, Liquid Glass menüsünde ilk seçenek Beta 4'te sil olarak yazılıydı ve bunun bir hata olduğunu aslında size dile getirmiştim. Bu seçenek saydam olarak güncellenmiş. Hindistan bölgesinde yaşayan kullanıcılar fotoğraflarda bulunan bu silme ya da düzeltme özelliğini kullanamıyordu. Bununla ilgili bir uyarı eklenmiş. Yasalar gereği bu özellik kullanamıyor gibi uzun bir uyarı eklenmiş. Performans tarafına baktığımızda GPU tarafı iyi ancak CPU tarafında ben gözle görünür bir düşüş gördüm. Beta 4'e göre bu beni çok mutlu etmedi.
Bu güncellemeyi yüklememe rağmen 650 döngüyle tamamlamama rağmen pil sağlığım hala %92. Bu güncelleme bana neden gelmedi diye soracak olursanız eğer iOS beta programına dahil değilsinizdir. Bu sebepten dolayı bu güncelleme size gelmemiş olabilir. Bu güncellemeyi yüklemeli mi diye soracak olursanız eğer iOS 26.1'in herhangi bir beta sürümünü yüklediyseniz evet yükleyebilirsiniz. Eğer iOS 26.1'in betasına hiç bulaşmadıysanız bulaşmayın. Haftaya tam sürümünü gelir, onu yüklersiniz. Tam sürüm 3 veya 4 Kasım tarihlerinde gelir. Aslında bu aralar iOS 26.02 güncellemesi de gelecekti. Hatta Apple bunu test de ediyordu. Bazı web sitelerde yayınlanmıştı 26.02 yüklü iPhone'ların kullanıldığı. Ancak 26.02 güncellemesi bence iptal edildi. Çünkü haftaya zaten 26.1 tam sürümüyle gelecek. Bir haftadan kısa bir süre piyasada kalacak bir güncelleme Apple yayınlayacağını düşünmüyorum. Haftaya 26.1 tam sürümüyle geldikten sonra muhtemelen iOS 26.2'nin beta sürecine de başlarız. Siz de bu şekilde güncelleme videolarını kaçırmamak için kanala abone olup çanı açabilirsiniz.